Acaba üstadımızın bu vasiyeti hala şeyini koruyor mu?
Kıyamete kadar Üstad vasiyeti korur. Yani Üstad Hazretleri emir verse o hallolur. Yani Üstadımızın vasiyeti korur. Onlar hepsi ne dise desin. Kim derse Üstad kendi, Üstad kendi elinde.
Üstadın mezarını
Üstad zaman Üstad ne verirse tamam. Üstad kendi, kimse bir şey demez. Onlar ki havadan sudan böyle şey der, tamam.
Allah
Evet. Saniye. Belki beni uzak bir yere gönderirler. Veyahut bu defaki zehir beni kabire sevk edecek. Ben de her birinizi yerimde birer Said ve Nur'a bekçi ve muhafız olarak varis bırakıyorum. Siz hepiniz öylesiniz elhamdülillah şimdi. Bir bekçiye bedel binler muhafız olursunuz. Hem sizler dahi benim yerimde her bir mecmu-i nuriyeyi bir manevi sahip görüp benim bedelimi ondan ders almaya çalışınız. Sarsılmayın, fani zahmetlerin ehemmiyeti yoktur. Bizim sohbetimize hiçbir şey mani olmaz. Hatta berzahtaki merhumlar ve 20 sene sureten görmediğim nur kardeşlerimi her zaman görür gibi bir nevi beraberlik hissediyor. Benimle görüşmek, benimle hakikat meşrebinde görüşmek isteyen adam hangi Risale'yi açsa benimle değil, hadim Kur'an olan Üstad ile görüşür. Ve hakaiki imaniyeden zevkle bir ders alabilir. Şimdi şunun için belki Üstad'ı hiç gören yoktur herhalde. Şu cemaat içinde herhalde hiç yoktur. Var mı bilmiyorum. Ama bak, Üstad her zaman bizim yanında. Satırlar içinde görebilirsiniz diyor. Yani ihlas okursan satırlar içinde görebilirsiniz diyor. Ben faniyim. Baki bir hakikat var Risale'niz diyor Üstadımız. Hatta bizim için son zamanda elinde bize de verimiz oldu. Tamamen kalktılar, ruhlar, latifeler Üstad'a, Risale'nin de teveccüh diyor Üstadımız. Risale-i ben faniyim, baki bir hakikat Risale'nin. Evvela, sureten görüşmediğimizden merak etmeyiniz. Bizler manen her zaman görüşüyoruz. Benim ehemmiyeti şahsıma bedel nurdan elinizde hangi Risale'yi okusanız veya dinleseniz benim adi şahsım yerine Kur'an'ın bir hadimi haysiyetiyle benimle o Risale içinde sohbet edersiniz.
Zaten ben de sizinle bütün dualarımda ve yazılarınızda ve alakanızda, hayalimde görüşüyorum. Bir dairede bulunmamızdan her vakit görüşüyoruz gibi. Evet, Risale-i Nur ile görüşen benim adi şahsımla değil, Kur'an hadimi, nur tercümanıyla görüşüyor. Çünkü nurlardaki ilim başka kitaplar gibi bir ilmi ders dinlemek değil. Belki müellifinin manevi ameliyat ve tedavileri içinde ve bütün latife ve duyguları ile çırpındığı ve çalıştığı ve kısmen aynı yakın kazandığı akli ve hali ve kalbi, hissi, tasdik ve zevk ettiği hakikatleri onun ders aldığı yerden ders almak ve manevi muhavere ve sual ve cevabı müstefidana dinlemektir. Bu ise fena ve fani şahsımla sohbetten çok ziyade faydası var. Hem meşrebimizde suri ve muvakkat sohbet esas değil, manevi ve daimi sohbet yeter. Bilirsiniz ki kendim sadaka ve yardımları kabul etmediğim gibi öyle yardımlara da vesile olmadığımdan kendi elbisemi ve lüzumlu eşyamı satıp o parayla kendi kitaplarımı yazan kardeşlerimden satın alıyorum. Ta Risale-i Nur'un ihlasına dünya menfaatleri girmesin, bir zarar vermesin ve başka kardeşler de ibret alıp hiçbir şeye alet edilmesin. Rabiyen, Nur'un hakiki şakirtleri nur kafidir. Onlar da kanaat etmeli. Başka şereflere veya maddi ve manevi menfaatlere gözünü dikmesin. Hem münakaşa ve münaza ve mesail-i diniyede damara dokunacak tarafkirane mübahase etmemek lazımdır ki nur aleyhinde karaskara çıkmasın. Aynen bu okul televizyona geldi, ben aynı bunu okudum. Bu da biraz da ilavesini okudum. Bak bunda bir tane yok. Geldiler Isparta'ya, rica ettiler. Aynen okudum. Sonra da bir kişiye geldi, bir kişi günde gitmişler. Yani şimdi uzun gider. Soracaklarınız bir şey varsa sorun. Ustadımız öyle kaldı. Tabi ustadın şiddetli vasiyeti vardı. Bu üzerine durmuyor. Kim etse derse ustadın vasiyetine amel edeceğiz inşallah. Hemen ustad emir verse, insan arzu eder Mevlana Hazretleri gibi ustadın da böyle bir şey yapılsın. Yani ustad istemiyor. Ustad, Hazreti Ali radıyallahu anh nasıl kabri gizdiyse ben de gizli olsun diyor. Sık sık böyle vasiyetler vardı. Önce bir ustad, Risale-i Nur'a, ustad da kendine Risale-i Nur'a veriyorum. Bütün kim gelirse gelsin. Kim gelirse gelsin kardeşim dedim, hani makam, mekkevi, şu bu sormuyordum. Sen okuyor musun diyordum. Dersleriniz var mı diyordum. Üstad her gelene diyor Risale okuyor. Ben de bize nur talebesiyim diyorum. Ben de sizin gibi nur talebesiyim diyorum. Ben de sizin duanıza muhtacım diyorum.
Abi bu tabutu ters koymuşlar diye televizyonda.
Şimdi o bir hakikaten öyle oluyor. Üstad Hazretleri uzun müddet arandığı çeşitli yerlerde, muhtelif yerlerde, Üstad'ın ben diyor Emirdağ'a vefat edersem dedim, Ters köyü var Emirdağ'ın. Orada defin dersin dedim. Bağdat'ta vefat etsem, Bağdat'ta, Isparta'da vefat etsem dedim. Böyle muhtelif yerde Üstad'ın vasiyetleri var. Şimdi kaderle o zaman Üstad Hazretleri muhtelif o zaman malum gazete yazdı. Onun bir kısmı doğru. Yani yalnız onların şeyler Abdülmecid Bey'in kendi rızası olduğu öyle bir şey yok. Onu zorla götürüyorlar. Tehdit ediyorlar. O zaman İçişleri Bakanı Kızıloğlu bilen Konya var. Konya'da.
Değerli dinleyenler, Nurlu Hizmet YouTube kanalını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.